İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenen Niğde Aşıkları projesi kapsamında Bor Alaaddin Camii'ndeyiz.
Bor Alaaddin Camii, Selçuklu Sultanı 1. Alaeddin Keykubat döneminde inşa edilmiştir. Taş duvarlar üzerine dörderli 5 sıra sütun üzerine inşa edilmiştir. Çatısı ahşap kaplamadır. Mihrabı kündekari tekniğiyle yapılmış olup orijinal el oymasıdır. Camlar klasik Selçuklu mimarisinin örneği olup küçük ancak geniş açıyla yapılmış olup içeriye daha fazla aydınlık girmesini sağlamaktadır.
Bor Alaaddin Camii orijinal özelliklerini kısmen de olsa koruyarak günümüze kadar gelebilen Bor'daki en eski eserdir. Kentin en büyük camisi durumundaki eser, kuzey cephedeki cümle kapısı üzerinde yer alan kitabeye göre Karamanoğlu Alaaddin Ali Bey'in oğlu Nasürüddin Mehmet Bey'in hükümdarlığı zamanında Uzun Çarşılı Hacı Hoca tarafından Hicri 813, Miladi 1410-1411 yılında yaptırılmıştır. Batı kapısı üzerindeki kitabe ve vakıf kayıtlarından Hicri 1250, Miladi 1834 ve 1835 yıllarında bir onarım geçirdiği anlaşılan cami, sonraki yıllarda geçirdiği restorasyonlar neticesinde özgünlüğünü maalesef kaybetmiştir. Kuzey-güney yönde dikdörtgen prizmal bir kütle teşkil eden caminin topraklı düz damı restorasyonlar sırasında kırma çatıya dönüştürülmüştür.
Ahşap hatıllı kaba yonu ve düzgün kesme taştan oluşan cephe duvarları da büyük oranda yenilenmiştir. Oldukça sade tutulan yapının caddeye bakan batı cephesine daha fazla özen gösterilerek dikdörtgen formlu pencereler sivri kemerli alınlıklarla dekore edilmiştir. Kuzey cephe orta aksına yer alan cümle kapısına ise yol seviyesinden aşağıda kaldığı için taş merdivenle inilir. Cephenin kuzey tarafındaki basık kemerli kapı içerideki mahfil katına açılmakta olup buradan ahşap bir merdivenle harime inilmektedir. Profilli silmelerle dikdörtgen çerçeve içerisine alınan kapı açıklığı basık kemerlidir. Mihrap aksına göre boyuna dikdörtgen planlı harim beşerden 4 sıra ahşap sütunla 5 sahna ayrılır. Harimin güney duvar aksına yerleştirilen mihrap ve bunun hemen batısındaki minber dönemin özelliklerini yansıtan özgün eserlerdir. İki yandan burmalı sütüncelerle sınırlandırılan mihrabı üstten palmetler taçlandırır. Beş kenarlı nişin köşelerinde balık sırtı desenli ve çan şeklinde başlıklara sahip sütünceler bulunur. Minberin yan aynalıkları, tahtaltı ve korkulukları geçme tekniğinde geometrik şekillerle teşkil olunmuştur.
Mihrabın batısına yerleştirilen ahşap minber, kapısındaki süslemeleriyle dikkati çeker. Üstteki iki satırlık küfi yazı kuşağı da hat sanatının güzel bir örneğini sunar. Örtünün yükünü taşıyan ahşap sütunların kaidesinde Korent tarzı devşirme başlıklar da kullanılmıştır. Haremin kuzey tarafında ahşap ayaklara istinat eden mahfil yer alır. İçten bir ahşap merdivenle çıkılan mahfile, batı cephedeki kapı ile de dışarıdan girilebilmektedir. Basık kemerli ve dilimli kapı açıklığının kemer köşelikleri ve sövelerindeki çiçekli bitkisel, düğüm ve geometrik motifler dönemin özelliklerini yansıtır.